Kimi bali olup kuğu gibi süzüldü, kimi Nasrettin Hoca olup sözleriyle düşündürdü, kimileri ise hayalindeki mesleğin üniformasıyla hedeflerini anlattı.
Düşünüyorum ki ben vatanını koruyacak en kutsal meslek subay olmaktır ancak.
Bir senelik zorlu eğitim dönemini geride bırakan minikler hazırladıkları yıl sonu gösterisiyle ailelerinden büyük alkış aldı. Boğaziçi Şehir Koleji İlkokulu öğrencileri tarafından düzenlenen etkinlikle minikler anne ve babalarına teşekkür etti.
Bu sene yapamadığımız bazı etkinliklerin eksikliğini hissettik. Çocuklarımızla böyle güzel bir etkinlik planladık. Velilerimizle toplanalım, bir şenlik yapalım. Çocuklarımız da bazı gösteriler yapsınlar dedik. Hem de velilerimizin bu seneki bize destekleri muhteşemdi. Onları biraz çocuklaştıralım. Onlarla birlikte güzel yarışmalar yapalım diye düşündük.
Programda 1. sınıf öğrencilerinin sahne aldığını söyleyen eğitim koordinatörü Huruziye Tarayan, amaçlarının veli şenliğiyle ailelere veli olmanın tadına varmalarını istediklerini kaydetti.
İstedik ki velilerimiz günlük hayattaki rutinlerinden uzaklaşsınlar, burada rahatlatalım, dinlendirelim, evlerine gönderelim. Bunları yaparken de önce veli olmanın bir tadına vardırmak istiyoruz. Skeçler, rontlar hazırladılar. Onları sunduk. Daha sonra velilerimiz için çuval yarışı, sandalye kapmaca yarışı, halat çekme yarışı ve Survivor parkurumuz var. Onlar da yarışıyoruz. Yarıştık öğrencilerimizle.
Pandemi dönemiyle zorlu bir yılı geride bıraktıklarını belirten sınıf öğretmeni Mustafa Karaboğa da velilerin bu konudaki destekleri için onlara teşekkür etti.
Bu sene zorlu bir eğitim sürecinden geçtik. Biliyorsunuz pandemiden dolayı yüz yüze eğitim çok az yapabildik. Uzaktan eğitimde oldukça zorlandık. Bu konuda bize sağ olsun velilerimiz çok destek oldu. Velilerimiz de bir nevi öğretmen oldu. Zaten velisiz eğitim eksik eğitim oluyor. Biz ne kadar eğitim bir davranış değişikliğidir. Bu davranış değişikliğini oluşturmak için velileri de mutlaka eğitimin içine almak gerekir. O davranışların takibi, velilerimiz sağ olsun bu konuda bize çok destek oldular. Zorlu eğitim sürecinin sonuna geldik hep beraber. O süreci de böyle bir eğlenceyle kapatalım istedik.
Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa.